İkinci kamp dönemimiz Koru Otel'de başladı. Çok da iyi bir ortamda, çok güzel bir atmosferde antrenmanlarımızı yapıyoruz. Erzurum'daki kondisyon çalışmalarından sonra ikinci etap çalışması için Bolu'da açıkçası gelmeden önce buranın bütün tedbirlerini aldık. Gereken saha ve yemek koşullarıyla alakalı her şeyini araştırdıktan sonra çünkü Erzurum'da gerçekten müthiş bir çalışma ortamımız vardı. Aynı ortamda burada da devam ediyoruz. Buradaki antrenmanlarımızda da orada tabii fiziki yönden çok fazla antrenman yapmıştık. Şimdi bunun devamı niteliğinde hem çabukluğu hem kuvveti katarak ve ayrıyeten hazırlık maçları oynayarak yeni sezona hazırlanıyoruz. Tabii buradaki en önemli şey, öncelikle bizim çalıştığımız tek şey tabii ki fizik kondisyon ama takım birlikteliği, takım olgusu. Bu takım olgusunu yaratmak için bütün gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü takım olamadığınız zaman istediğiniz kadar kaliteli oyuncular olsun, başarı gelmez. Bizim bir hedefimiz var. Bu hedefe hep beraber yürüyeceğiz. Özellikle bazen farklı şeyler oluyor ama Büyük Amedspor taraftarından sadece buraya odaklanmasını istiyoruz. Bizim büyük bir hedefimiz var. Yeteri kadar rakibimiz var. Gerçekten Türkiye'deki bütün takımlar şu anda bizim için çok büyük rakipler. Herkese bir olan yerde bize iki oluyor rakip olarak. Onun için bizim birlik beraberlik içinde olmamız lazım. Ve bu birlik beraberliği de inşallah hep beraber sağlayacağız. Şu anda takımımız içinde de gerçekten müthiş bir aile ortamı var. Bu aile ortamının içinde tabii ki şu an eksiklerimiz var. Bu eksiklerimizi de 1-2 gün içinde tamamlayacağız. Özellikle ön taraftaki eksikliğimizi. Diğer yerlerdeki eksiklerimizin çoğunu giderdik. Gerçekten iyi bir takım olgusu. Hazırlık maçı oynadık. Burada da gerçekten takımımız çok iyi oynadı. Ama ön taraftaki eksikliğimiz çok göze batıyor ve bununla alakalı çok inceleyip sık dokuduk. 2-3 gün içinde de dediğim gibi yeni oyuncularımızı kadromuza katarak tam kadro olarak çalışmalarımıza başlayacağız. Bu sene lig çok zorlu geçecek. Çok önemli rakiplerimiz var. İlk maçımızda Çorum şu anda bizim en büyük rakiplerimizden biri. Hem finans olarak hem oyuncu kadrosu olarak. O maçta inşallah serimize başlamak istiyoruz. Bunun için de çok çalışıyoruz. Yeni katılacak oyuncularla birlikte çok güzel bir takım olacağız. Çok iyi bir takım olacağız. Ve bunu yaparken de Büyük Amedspor taraftarına özellikle içeride dışarıda çok ihtiyacımız var. Bu birlik beraberliğimizi geliştirelim. Ufak tefek her şeyler olabilir. Ama biz resmin tamamına bakmamız lazım. Ve bunu da hep beraber yapacağız. İnşallah hedefimiz olan şampiyonada hep beraber yürüyeceğiz. Bu arada en çok önem verdiğimiz şeylerden biri olan gençlerimiz de tabii kampımızda. İlk kampımızda sayısı 9'du. Şu anda kampta bunu 6'ya indirdik.
Ama özellikle genç oyuncularımızın performanslarından şu ana kadar çok memnunuz. Hem hazırlık maçlarında oynattık hem antrenmanlardaki performansları. Tabii ki bazıları ilk defa böyle bir ortama geliyor. Bazıları bu ortamın içinde bulunmuş ama daha önce farklı şeyler olmuş. Şu anda hepsinin çalışmaları iyi gidiyor. Mümkün olduğunca onların hepsinden de yararlanacağız. En önemli şey tabii abilerinin onlara verecekleri şeyleri almaları. Bizler onların üzerinde çok fazla duruyoruz. Ve onların da inşallah daha fazla çalışmasıyla en azından birkaç tane gencimizi kazanarak takımımızın içine katma. Zaten 4-5 tanesi bizimle birlikte her zaman olacak. Diğer gelen bir iki gencimiz de performansları ne kadar olur onu bilmiyoruz ama şu andaki performansları çok iyi. Onları da aramızda göreceğiz. Ve bunların dışında şu anda altyapıda olan, altta olan, 17-19'da olan bütün sporculara da buradan şunu söylemek istiyorum. Şu an belki burada değiller ama biz maçlar başladıktan, kendi maçları başladıktan sonra onlarla da koordineli şekilde çalışacağız. Belki oradaki oyunculardan bu tarafa her hafta olmasa da 15 günde bir iki oyuncu, 3 oyuncu alarak buradaki spekülasyonlara, şeylere son verip herkese buranın açık olduğunu göstermek istiyoruz. Çünkü bu takımın geleceği gençler. Her takımın geleceği gençler. Biz de buna çok önem veriyoruz. Gençlerden de buraya geldiklerinde sadece çalışmalarını ve söylenenleri yapmalarını istiyoruz. Ve şu ana kadar da her şey çok iyi gidiyor. Bu gençlerimizden de birkaç tanesini inşallah sezona hazırlıyoruz. Onun dışında yöneticilerimize teşekkür ediyoruz. Bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Devamlı iki kampta da hep yanımızdalar. Bu aile ortamının içine daha önce de söylediğim gibi bütün herkesi katmak istiyoruz. Bu anlamda hem yöneticilerimize, gelmeyip telefonla bize katılanlara hepsine teşekkür ediyoruz. Bu ailenin içine hep beraberiz. Dışarıdan kimseyi sokmayalım. Çünkü bu sene gerçekten bizim için çok önemli. Çok iyi bir takımımız var. Bu takımımıza hep beraber sahip çıkalım. Bu takımın arkasından yürüyelim. Sezon sonuna da mutlu sona hep beraber ulaşalım.